Merhaba sevgili dostlar. Bugünkü videomuz eski öğrencilerimize yönelik. Arkadaşlar, bak WhatsApp durumunda filan paylaşıyorum videoları. Şu kanala abone olun. Şimdi sadece Batıkent'te 7-8 senedir 1000 tane öğrenciyi filan okutmuşuzdur. 700-800 kişi kazandı, yerleşti üniversitesine. Görüştüğünüz zaman hocam Allah razı olsun çok emek verdiniz. Ben şu an buralardaysam çok katkınız vardır vesaire vesaire cümleleri duyuyoruz. Arkadaşım, abone sayısı 260 daha. Yani sadece siz abone olsanız 1000 olur da abone sayısı. Mübarek adamlar, niye böyle yapıyorsunuz ya? Ya paralı değil bakın. Oradaki abone ol butonuna tık diye basacaksın. 2-3 tane de arkadaşına diyeceksin ki abone olun kardeşler. Ya Erdal Hoca'yı destekleyelim, daha çok kişi duysun. Bak bu destek kelimesini tüm videolarda söylüyorlar. İşte kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğen butonuna basın. Ondan sonra şunu yapın, bunu yapın. Bunları demek istemiyorum. Ama yani 20 gün oldu. Sadece öğrenciler, bak sadece öğrenciler 1000 aboneyi tık diye bulurdu. Yapmayın ya. Görüşüyorsunuz. Görüştüğünüz zaman hocam Allah razı olsun işte çok emekleriniz var. Sizin sayenizde kazandık. Şöyle oldu böyle oldu. Kardeşlerinizi gönderiyorsunuz. Bunu da okutun hocam. Disiplininizle kazandık şunla bununla. Şimdi abone ol deyince niye nazlanıyorsunuz? Ben onu anlamıyorum. Bak bu abone meselesi bugün 1000 aboneyi geçsin. Bak, bunu böyle yayınlayacağım. Abone olmayanların isimlerini tek tek sayarım bak. Tüm dünyaya, YouTube kullanıcılarına sizi <clears throat> afişe ederim. Ya bu iş paralı olsaydı ne olacaktı kim bilir mesela. 10 kuruş olsaydı tıklamazdınız yani. Ya ücretsiz birader, ücretsiz. Gecelere kadar ulan etütlerde başınızda bekledik ya. Çılgın mısınız? Yani ille bu ultimatomu verdirttirdiniz bana. Bakın bunlar faydalı. Buradaki bilgiler faydalı. Siz, kardeşleriniz, eşiniz, dostunuz faydalanıyor. Ya dedim daha geniş şeylere, çevrelere yayılsın.
Yayılsın yani. İnsanlar yazık kendi evlatlarıyla ilgili zorluk çekiyorlar. Çok basit meseleler çok zor hale getirilmiş. Ondan sonra işte insanın kendi evladıyla imtihan olması çok zormuş filan, hocam filan diye böyle üzülenler, gözyaşı dökenler. Gerek yok. Yani şu videolar ulaşsın çok kişilere gençler. Yani bugün işte bir kişiye attım, işte bir gün sonra tamam hocam abone oldum, hayırlı olsun. Arkadaşım bak, burada dershanede benden çok fırça yediniz. Şimdi bir de YouTube'dan yedirttirmeyin fırçayı. Hemen bu gece saat 12'yi geçmeden bu kanalın abone sayısı 1000 olacak. Bak işte ultimatum, tehdit yani. Bırakırım yayınlamayı. Video yayınlamayı, bu bilgileri paylaşmayı bırakırım. Daha üniversite hazırlık kısmına geçmedik. Daha 0-7 yaştayız. İlkokuldan üniversiteye bölümü var. Ortaokuldan üniversiteye bölümü, 8. sınıfın önemi. Sonra üniversiteyle ilgili bir sürü teknik, taktik. Yani şu işi halledin. Dediğim gibi zor bir şey değil bakın. Abone ol butonuna tık diye basıyorsun, bitti. 20 gün, 20 gün, yani sadece son 8 yıldaki öğrenci sayısı 1000'i geçkin. 20 gündür daha 260 abone. Olmaz. Aşkım, iştiyakım kırılıyor. En sonunda küsüp bırakacağım. Sadece dershane öğrencileri, ondan sonra sadece özel rehberlikte gelen insanlar faydalansın. Boş ver ya. Böyle mi değil? Diyemem biliyorsunuz. Bak beni tanıyorsunuz, diyemem. Dolayısıyla bu işi bugün çözelim. Annen, baban, kardeşin vesaire kim varsa bunları buraya ekleyin. Yapın yani, ne olacak? Evet, videolar çok izleniyor. Tamam, hızlı gidiyor, tamam. Ama şimdi acayip acayip kanallardaki acayip acayip faaliyetlere insanlar akın ederken eğitim konusunda özün özü bilgiler niye bu kadar yavaş ilerlesin? Hocam bizim ülkemizin görüntüsü bu. Tamam, zaten amacımız ne? Görüntüyü değiştirmek. Evet gençler, hemen bu işi çözelim. Abone patlaması bekliyorum. Elinizde, avucunuzda ne varsa devreye sokun. İyi akşamlar, görüşmek üzere.